Sıla yolu ve gümrük kapısı. Tabii bu iki kelime yan yana geldiği zaman devamını siz de artık anlayabiliyorsunuz. Maalesef yine bir gümrük kapısında para kaptıran vatandaşın haberini getireceğiz. Bu sefer olayın yaşandığı yer Sırp Gümrüğü. Fransa'dan yola çıkan bir kişi Sırbistan Gradina sınır kapısında gümrük görevlileri tarafından durduruldu. Fransa plakalı arabanın koltuklarının altında gizlenmiş 250 bin euro değerindeki paraya el konuldu.
Bu kez Sırbistan gümrük memurları 185 bin dolar ve 78 bin euro olmak üzere toplam 250 bin euro değerinde beyan edilmemiş nakit para ele geçirdi. Olay 6 Şubat tarihinde gerçekleşti. Fransa'dan Bulgaristan'a giden sürücünün kullandığı araç detaylı aranmak için Sırbistan'ın Gradina sınır kapısında durduruldu. Ancak gümrük memurlarının araçta detaylı inceleme yapması sonucu ön ve arka koltuğunun altına gizlenmiş 250 bin euro değerinde döviz ele geçirildi.